Bak buna ver. Sen kaleci. Ananı bacını. Kale kale yok. Bizde kaleci oyuncu.
Oha çüş hayvan.
Tamam tamam. Çevir kaleye. Kale kale yok. Oyuncu. Ama kale kale yok. Ya Mirza ya. Anne sen gol at. Gol. Gol.
Gol.
Gol. Hakemce gol. Gol. Tamam gol gol.
Gol.
Ya gol değil ki. Değil mi?
Kedi geldi.
Tamam gol gol. Çaresi.
Kerem gel. Yuh Kerem. Kerem abim vuruyor. Gol. Bir bir. Bir bir. Gol. Aa, değil. Değil. Aa, değil. Gol değil. Gol değil. Gol değil. Tamam, kaleden kaleye yok. Kerem ne yapıyor? Bana girmeyin. Gol! Gol! iki bir. iki bir. Keremlerin takımı iki, siz bir. Hayır, o gol sayılmadı ya.
Bir sıfır yeniyorsunuz.
Ne yapıyorsun? Gol! üç bir. Keremler üç, siz birsiniz.
iki sıfır iki.
üç bir. Ha iki sıfır, tamam iki sıfır. Hayır üç bir. İki kere gol attılar. Ay neyse ne arkadaş.
Kerem hadi bas. Kerem. Aa.
Kemal.
Kerem girme.
Pas, pas.
Gol.
Arkadaşlar bakın.
Gol dört bir.
Ya. Kaleden kaleye yok. Kaleden kaleye çıktı. Eren'den çıktı Eren.
Yere Kerem.
Bunlara suç yapacağız.
Sıç yapacak Kerem.
Arkadaşlar beni tanımışsınızdır Kerem Goca.
Evet Kerem Gönce.
YouTube hesabımdan abone olun. Ben daha Ben size bir pas verirsem görürsün.
Abone ol. Kerem gol.
Boş gol atamadım. Arkadaşlar özür dilerim.
<laughs>
Atamadım arkadaşlar.
Şempanzini bananini.
Hadi lan. Popomdan
Kerem gol. beş bir. Şimdi şey beş. Çekmiyorum. Çekiyorum Kerem. Ay.
Bastı işte. Buketa. Nerede? Buketa, Buketa. Buketa. Nerede?
Düştü biri düştü Fuat.
Ayağımı
Kerem hadi Kerem yaparsın. Gol değil. Kerem hadi.
Emir kaleden kaleye yok. Mirza.
Kerem'in kardeşi.
Mesela yani. Mesela yani.
Gelme buraya gelme. Evet Mirza şimdi vuruyor. Gol değil. Şak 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 şak.
Şimdi oyuncu Kerem hadi. Kerem. Kerem hadi. Vur. Vur vur. Vurma. Vur.
Hayvan sıfır.
Ay sıcak bastı. Faul, faul. Faul. İyi misin? İyi misin?
Kart var mı? Kart yok.
Sarı kart Emine, sarı kart.
Sarı kart.
Hocam.
Uyarı ver, sarı kart değil.
Naci vuruyor. Naci vuruyor.
Hayır, yedi metre. Naci. Gel gel sen şimdi.
Kerem yaparsın. Vuruyor ve gol değil. Gol! Bacak arası. Gol! Gol gol! Gol! Gol!
Hadi.
Faul!
Düştü. Kendisi düştü. Gitmedi mi?
Yani bir tık itme oldu. Karışık. Faul değil hadi. Acıdı mı? O zaman faul değil. <laughs> Ne faulü? Siz de abartın. Kerem abi. Aa değil.
Gitten atlama.
Tamam hadi Naciye faul.
Hava atışı mı? Hava atışı alın.
Faul.
Hava Faul.
Naci vuruyor. Sen onu ittin.
Tamam tamam. Ya hocam bir git ya.
Ya da avantaj. <laughs> Hadi. Naci vuruyor. Evet.
Hadi bir.
Hayır vuramıyor. <laughs> Top kendi oynuyor.
Şey, bak vermem ben sana.
Ayşegül.
Ya ne acı ya.
Merhaba. İyiyim. Kerem.
Hadi Mirza. Mirza giriyor. Koşuyorlar. Ay. Evet Eren bak Eren Eren. Gol! Gol arkadaşlar gol. <laughs> Kerem abi.